Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Maçın değerlendirmesine gelirsek, maça iyi başladık. Geçen hafta galip geldiğimiz için gayet moralliydik. Bu moralle de maça da iyi başladık. İlk 15 dakikada bir gol bulduk. İki tane de %100 karşı karşıya goller kaçırdık. Bu golleri atabilseydik bugün maçı kazanan taraf olabilirdik. Daha sonra Rizespor'un baskılı oyunu karşısında biraz geri çekildik. Rizespor'un da pozisyonları vardı. İlk devreyi 1-0 lehimizde kapattık. İkinci yarı oyunu dengeledik. Biraz daha rakibe önde baskı yaparak başladık. Ama sonuçta duran toptan dönen bir kontra ile beraber beklemediğimiz bir gol yedik. Sonuçta bugün o golü yemeseydik ondan önce de Rizespor'un birkaç tane net pozisyonu vardı. Biz de bu kadar sakat ve hasta oyuncularımıza rağmen maalesef takımda rotasyon yapamıyoruz. Hep aynı oyunculara yük bindiği için yük dağılımını da dağıtamıyoruz takımda. Oyuncularım gene ellerinden geleni yaptılar. 1-1 berabere bitti. Kazanamıyorsanız kaybetmeyeceksiniz. Bugün de oyuncularım kaybetmedik, kazanabilirdik. Bir puan için aldığımız için de oyuncularımı tebrik ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.